Çiçekler içinde menevşe baştır, güzel gösteren gözüyle kaştır. Gurbete gidiyorum, mektup ulaştır. Mektup ile konuşalım bir zaman. Mektup ile konuşalım bir zaman. Aşık dikik dağ üstüne dağılmaz. Ah çekenin yüreğinde yağ olmaz. Elin kızı gelip sana yar olmaz. Gidip kapısına kul olmayınca. Aman eylenen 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 eylenen. Çık Toros dağlarına da kölen olam, el eyle, el eyle. Abone olmayı unutmayın.